Evet değerli öğretmen arkadaşlarım, uzman öğretmenliğe hazırlanmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili sorular. Modül 6 diye geçiyor. Sanırım uzman öğretmenlikte yaklaşık 10 tane soru çıkacak. Yani bu sorular genelde yorumdan daha ziyade bilgi soruları. Cevaplarını da hemen paylaşacağız. Umarım herkes için başarılı bir çalışma olur. Birinci sorumuz, atmosferde hava olaylarının büyük bölümünün yaşandığı katman aşağıdakilerden hangisidir? A. Stratosfer, B. Egzosfer, C. Troposfer, D. Termosfer, E. Mezosfer. Bu sorumuzun doğru cevabı C. Troposfer olması gerekir. İkinci sorumuz, belirli bir bölgede kısa süre içinde etkili olan meteorolojik olaylara ne denir? A. İklim değişikliği, B. Küresel ısınma, C. Klimatoloji, D. Sera etkisi, E. Hava olayları. Evet, bu sorunun doğru cevabı da Edirne şıkkında bulunan hava olayları olacaktı. Üçüncü sorumuz, İnsan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamını ve kalkınmasını programlama anlamını taşımaktadır. Yukarıda verilen tanım aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? A. Sürdürülebilir kalkınma, B. Ekolojik ayak izi, C. Çevre direnci, D. Küresel ısınma, E. Sera etkisi. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkında bulunan sürdürülebilir kalkınma olacaktı. Dördüncü sorumuz, yukarıdakilerden hangileri yeşil çatının işlevleri arasında yer alır diyor. 1. Kentin havasını soğutur. 2. Kentsel selleri önlerler. 3. CFC gazlarını azaltır. 4. Gıda güvenliğini geliştirirler. Şıklarımız 1, 2, 3. B şıkkımız 1, 2, 4. C şıkkımız 2, 3, 4. D 1, 2, 3, 4. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak. Beşinci sorumuz, Türkiye'nin 26 Ağustos 2009'da katıldığı, amacı küresel düzeydeki insan kaynaklı sera gazı salınımlarını azaltmak olan protokol aşağıdakilerden hangisidir? A. Montreal Protokolü, B. Stockholm Çevre Protokolü, C. Kyoto Protokolü, D. Bern Sözleşmesi, E. Marpol Protokolü.
Doğru cevabımız C şıkkında bulunan Kyoto Protokolü olacak. Altıncı sorumuzda önce bir boşluk var. Atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreç olarak tanımlanabilir. Paragraftaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmesi uygun olur? A. Küresel iklim değişikliği. B. Küresel ısınma. C. Hava olayları. D. Sera etkisi. E. Enerji verimliliği. Doğru cevabımız Denizli şıkkında bulunan sera etkisi olacaktı. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi sera etkisine neden olan gazlardan birisi değildir diyor. A şıkkı CO2, B şıkkı H2O, C şıkkı CH4, D SO2, E şıkkı N2O. Buradaki doğru cevabımız D şıkkında bulunan SO2 olacaktı. 8. sorumuz yukarıda verilen Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma amaçlarından hangileri ekonomik boyut içerir? 1. Temiz su ve sanitasyon. 2. Erişilebilir ve temiz enerji. 3. İnsana yakışır iş ve ekonomik büyüme. 4. Sanayi, yenilikçilik ve altyapı. 5. Eşitsizliklerin azaltılması. Şıklarımız A şıkkı 2, 3, 4, 5, B şıkkı 1, 2, 4, C 3, 4, 5, D 1, 4, 5, E 2, 3, 5. Doğru şıkkımız C şıkkı 3, 4, 5 olacaktı. 9. sorumuz 1972 yılında gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler İnsan Çevresi Konferansı'nda sosyoekonomik yapıları ve gelişme düzeyleri farklı olan birçok ülkenin çevre konusunda ilk defa toplandığı konferans aşağıdakilerden hangisidir? A. Stockholm, B. Rio, C. Brundtland, D. Paris, E. Kyoto.
Evet. 9. sorumuzun cevabı Stockholm olacaktı. 10. sorumuz litosfer aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava küre. B. Yaşam küre. C. Su küre. D. Buz küre. E. Taş küre. Evet, doğru cevabımız C. Su küre olacaktı. 11. sorumuz atmosferin en sıcak katmanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Stratosfer. B. Termosfer. C. Troposfer. D. Egzosfer. E. Mezosfer. 11. sorumuzun doğru cevabı B şıkkında bulunan termosfer olacaktı. 12. sorumuz stratosferin üstünde yer alıp 80 kilometreye kadar olan katman hangisidir? A. Stratosfer. B. Termosfer. C. Troposfer. D. Egzosfer. E. Mezosfer. Evet, bu sorunun cevabı E şıkkında bulunan mezosfer olacaktı. 13. Atmosferin katmanları sırası aşağıda hangisinde doğru verilmiştir? A. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer. B. Troposfer, mezosfer, stratosfer, termosfer, egzosfer. C. Troposfer, mezosfer, stratosfer, egzosfer, termosfer. D. Troposfer, troposfer, termosfer, mezosfer, egzosfer. E. Termosfer, stratosfer, troposfer, mezosfer, egzosfer. 13. sorunun doğru cevabı A şıkkında bulunan troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer olacaktı. 14. sorumuz, yeryüzünün herhangi bir yerinde uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava olaylarının ortalama özelliklerinin yanı sıra bu olayların yaşanma sıklıklarının zamansal dağılımlarının gözlenen uç değerlerin, şiddetli olayların ve tüm değişkenlik çeşitlerinin birleşimine ne ad verilir? A. Meteoroloji. B. Hava. C. İklimsel. D. İklim. E. Atmosfer.
14. sorumuzun doğru cevabı D şıkkında bulunan iklim olacaktı. Ve son sorumuz, atmosferin en dış katmanı hangisidir diye sorulmuş. A. Troposfer, B. Mezosfer, C. Egzosfer, D. Stratosfer, E. Termosfer. Doğru cevabımız egzosfer olacaktı. Herkese başarılar dilerim.